Aklıma düştün yandım ama derdim ağır yükü kaldıramam. Koştum uğraştım bu çok yolu aştım, yoksan kalbimi dolduramam. Duygularım yana yana eriyor, güveniyorum taş kafama geliyor. Zor demiyor hayat bizi geriyor ya da ya da yalan. Kalbime girir ama yeri yok, her gördüğüm herkesi seviyor. Sanki hayat bizi yine deniyor ya da ya da yalan. Bardağı tut acıya dol demedim mi? Doldurdum hüzünü yol verelim mi? Şekilli bir poz verelim mi hayat sana? Duvardaki resmimi sök demedim mi? Sevmiş mi oldun hep denedin mi? Geliyordum da git demedin mi hayat ama? Sorsan bana dünya kimin umurunda? Aklıma düştün yandım ama.